Arabaya bindik. Yükleri doldurduk. Nefes alacak yer yok.
Çok ağır yükümüz oldu.
Yavaş yavaş gidelim bari.
Şunu biraz...
Ha, bir dakika. Ha.
Evet.
Şöyle onu kucağına da versen oğlum, hafif minder. Ha. <coughs> Tamam, tamam. Tamam.
Arkamı göreyim.
Ha, tamam. Araba tıklım tıklım doldu ya. Hayırlısıyla bir gitseydik.
Kemerine bağla hacı.
Ha, bunu Eyüp düşürmüştür. Kimse arabayı buraya park etmesin.
Çüz Kaledere köyü, çüz. Çüz.
Eyüp'ün işi daha.
Herkese çüz. Bu da dayının yeri ha, burası. Virane olmuş.
Ha, bunu bulamadım. Ha, buldum. Buldum, buldum. Buldum.
Rahmetli Haydar'a ne demiş? Ha burada bir bakayım mı demiş. Bizden baktık.
Ay sus be.
Yok.
Öyle şey yapma. <clears throat> Allah gecinden versin, sus.
Neyse.
Bu da dedi ha.
İyi değil mi? Neyse tamam ya.
Yok yok.
Allah nefes hayırlısını versin. Sincap'a bak sincap'a.
Hani?
Ceviz düşmanı.
Ya Almanya'da çok ya. Cevizleri bitirmiştir Allah bilir bizim cevizleri.
Delinin bir tane sapı gevenlere bir kibrit çaksa var ya, her taraf yanar, hiçbir şey kalmaz.
Ay Allah korusun.
Var mıdır öyle deliler?
Var iki üç tane.
Vardır ama.
<laughs>
Hı.
Hepsi yanar, hepsi. Ha bunlara, hayvanlara yem oluyordu kadın zamanında.
Hadi be. O kuru olan şeyler mi?
He. Bunları bir kere bulamıyorduk. Bir tane böyle ta Elesken'in oralara gidiyorduk.
Allah Allah.
Bunları sökmek için. Hayvanlara saman bulamıyor ki hayvanlar yesin. Bunları zincirine söküyorduk bunları.
Hı.
O tikenlerini yakıyorduk. Öbürleri geri kalanları saman oluyordu.
Allah.
Ya onlara bile muhtaç oluyorduk.
Şimdi bol desene.
He?
Şimdi bol.
O dağ, taş her taraf. Seli önlüğü bunlar, seli.
Ya Allah.
Hiç dereye sel bile gelmiyor.
Allah tarafından işte.
Hep onlar seli şey yapıyor, eğiliyor. Ha buralarda keçi geliyormuş, şey, dağ keçisi.
Hı.
Ha buralara.
Ha. Gelebilir.
O elektrik çekmiş ya buraya da çekmiş onları.
Ayı gelmişti, ayıyı çekmiş.
Ayı da burada çekmiş.
Aha. Hiç korkmuyor da.
Onlar da çekmiş. O köprü şeyi bizim tarlayı gözleyecek.
Annem böyle gidiyor.
Ama köprünün ayağı mı ha o?
He.
Beyazı. Hayır. Yol düzlendi hanımefendi.
Hadi bakalım. <clears throat> Burayı da yeni yaptılar.
Burası şey işte, otobüs yolu, ana yol burası.
Ha.
Burası ana yol. Belki Mustafa'dan da müşteri olacak otobüs. Burada yaşamak iyi ya, baksana. Burada yaşayanlar çok sıhhatli olur. Ama kendilerini kollamıyorlar başka. Habire önüne geleni yiyorlar.
Bura kimin tarlası?
Ondan sonra
Burada mı bizim köylülerin tarlası?
he?
Şu buralar kimin?
Faikgillerin buralar, hep Faikgiller.
He. <clears throat> Maşallah onların da bayağı varmış.
Hep onlar ekmiş buralar.
Ne güzel.
Baban da tarlası var, ha yukarıda.
Çalışan Allah verir.
Ha yukarıda da baba tarlası var.
Babamın mı?
He.
He. Güzel mi bari?
Ekilmiş zaten, orada duruyor işte.
He. Olsun.
Kim ekiyor?
Zaman gelir lazım olur. Değerlendi mi? Kıymetli olur.
Dursun amcamın babanın orada tarlası var iki.
He.
Arabanın sol tarafı yük bindi. Araba böyle gidiyor.
Yollar temiz bak, değil mi?
Biz gidene kadar gelirsiniz he Yahya İstanbul'a.
Efendim?
Biz gidene kadar gelirsiniz.
Vallahi bilmiyorum. Nasıl olur, nasıl gider.
İşlerin bitmesi. Anca işler bitince gelirsiniz.
Allah izin verir. Bana kalsa hemen gideceğim de.
He.
Nereye, İstanbul'a mı?
He.
Ya.
Ne işin var ya?
Burada sıkılıyorum ben burada.
Şey, kafa göre adam yok ha?
Yok o.
Hüseyin de olmasa daha çok sıkılırsın. Allah'tan o da var. Bir de komşusunuz ne güzel.
Sen kafa göre adam yok, onun için canı sıkılıyor.
Ben Hüseyin'i bu sene daha çok güzel tanıdım.
<clears throat> Senin hanımın sen yeter. Yeter ya, ne yapacaksın adam?
İyi vallahi.
<clears throat> Hanımın sen yeter, ne diyeceksin adama ya?
He.
Hanımım bana yeter mi?
Yani şey ol.
Bir çıksa karşısına bir kurt çıksa, bir köpekler saldırsa.
Şurada saman mı?
Saman saman.
Bircan'ın evini de çekeyim giderken. He.
Denizin ortasında saman yanıyor, saman. Bizim büyükler.
E işte bak. Al bir angut daha.
He. He.
La yürü oğlum.
Evet. Ama otobüse gittik, Kutluca.
Adam çıkmaz ki. Velayeti bozuk adam.
Belki de bizim...
Ha.
Adını koymuşlar Mutan'ın altı. Ulan ayda bir sefer ve iki sefer gidiyoruz. Neredeydim? Mutan'ın altı.
<laughs>
Oraya gidiyoruz, orada da çoğu kez sohbet ediyoruz.
Ha, Bircan'ın evi şu muydu? Şurada.
Anladın mı Calif?
Ha, anladım da bir şey diyeceğim.
Ne?
Neyse geçtik.
Ha.
Zamanında babamla buraya geven sökmeye geldiydik.
Bircan çüz çüz.
Ha buraya.
Geçtik.
Ha buraya.
Ha.
Eniştemiz diye, hani eniştemiz de, bacımızı da şey, cengercine kızımız diye buraya geven sökmeye.
He. Ne oldu, o gevenleri yiyecek miydiniz?
Ulan arkadaş geldi bizi kovdular buradan ya.
<laughs>
O gevenleri yiyecek miydiniz?
Ya hayvanlara işte yem için ya.
Ha, Bircan evi buydu değil mi?
La onun kökünü yiyorlarmış ya.
Daha Salim'in evde.
He, tamam. Ha.
Ya ne yenmesi öyle.
Öyle değiller.
Ya onu ben diyorum.
Bircan çüz çüz. Daha yeni geçtik Bircan'ın orayı.
Ha bu duvar hep boşa yapmış, masraf etmişler ya.
Of.
Ne yapıyor masraf etmişler. Adamın tarlasını patlamışlar.
Ablanın evi görünüyor mu buradan?
Görünecek diye orada daha.
Şu hangisi?
Ha, büyük binanın beri tarafındaki.
He, evet.
Büyük bina var ya, onun beri tarafında.
O arkada kalıyor değil mi ablanın evinin arkasında?
Ya daha şu işte, daha işte.
Gördüm gördüm.
Üstüne kaç çıkmış daha göreyim mi?
Kim?
Sallambaç. Daha görüküyor.
He, iyi. Tamam gördüm.
Üstüne kaç çıkmış.
Çamoluk burası.
Aşağı yukarı 5-6 tane ineği varmış, daha fazla.
Zadığı yedin mi?
Çamoluk'a geldik ha.
Yok.
Yemedin mi?
Yok şimdi ben korkuyorum yemek yemeye, tuvalet. Tuvalet
Yok yok hiçbir şey.
He.
şeyi sorunu var ya.
Ha.
Korkuyorum.
Burası da benzinlik.
Ha bu şey ne yani, hap yutmak için belki bir dilim ekmek alırım.
Çamoluk Belediyesi'ymiş.
Korkuyorum. Tuvalet sorunu var.
Bu gidişinden evi bulurum Allah izin verirse. Ne olacak, oruç tutmadım mı ya?
Ya oruç tuttuğumuz yok mu?
Hiç olmazsa <clears throat> rahat ederim. Sıkışma falan olmaz.
Ya.
Ha, uçağa biniyoruz sabahın 6'da, akşam 6'da eve geliyoruz. 12 saat. Hiç tuvalet muvalet olmadı. Hiçbir sorun olmuyor. Sabahın 6'da evden çıkıyoruz. Akşam 6'da evimize geliyoruz İstanbul'dan. Hiçbir sorun olmuyor. İşte ben bunların tuvaletinden falan oturulmuyor, direnemiyorsun. İşte ben tuvalet sorunu oluyor.
Buraya cami de yapmışlar. Ne güzel. Yolcular namazını kılar.
Onun için en iyisi açtım.
Burada da arı yetiştiriyorlar baksana. Arı kovanları. Caminin bitişi.
Şu adamın evi hiç burada iyi olmamış. Hiç iyi olmamış. Yolu bile yok. Öyle
Sabah kalktım saadet yok. Aşkım.
Aa, uçmuş.
Yok. Şeyi bulmuştur o.
Kostarlayı.
Kömürlüğünü. Mezarlığını orayı bulmuştur.
Aha, orada bostanı varsa.
Ha orada ne yapıyor? Gidiyor bir karık hıyar sulayacak. Kaç para? 2 kilo çıksa o 60 lira. Ulan ne gereği var? Otur evinde kocana bir...
diyor sen için çalışıyor.
Benim için ne çalışıyor ya?
Çamoluk'un şeyine geldik.
Geç onu. Benim için ne çalışıyor?
Otogarına geldik. Otobüsler bizi bekliyor. Şafak tur mu bizimkisi?
Ha işte Angut'a bak.
Aha. Geldik.
Angut kuşu mu?
Çok şükür.
Angut.
Çok şükür, çok şükür. Bir de bir yerleşseydik.
Ben de ta dibe gireceğim anasını satayım.
Ne?
Ta dibine gireceğim. Ha.
Bu içeridekileri de pek göstermeyelim. Arabanın içine koyalım.
Ha bu şeye yanaşsak tam.
Tamam hallettik.
<laughs> Rahat mısın?
Hallettik ha, rahatız.
<laughs> Çok şükür.
Yerleştin mi?
Yerleştim.
İyi, tamam.
Çok şükür. İyi, ikinci sırayı aldılar.
Bu da dedim de ben o kapı arka kapısını görmem, orada rahat edemem.
Çok şükür. Tabii. Onlar rastgele iş yapmışlar. Neyse. Buna da şükür.
Bayağı rahatsız ettik seni Yahya.
Efendim?
Bayağı seni rahatsız ettik.
Yok, ben arabanın yükünden korktum.
Ya. Bir şey olmaz evelallah ya. Bir şey olmaz inşallah.
Yine böyle bir arzun falan olursa Ramazan'a biz alırız böyle.
Tabii. Bir alo da yeter.
Hacat macat bakımından.
Yok yok, hiçbir şey istemiyorum.
Hacat falan bakımından.
Ben şimdi
Ha söyle.
neyi düşünüyorum? Hacatı macatı hepsini toparlayıp.
Burası Çamoluk'un evleri.
Hani şey kapalı şeyi nerede lan pazarı?
Ayşe'nin babası burada oturuyordu.
Arka taraf, buranın arkası.
Benim kısmın babası. Geçen sene rahmetlik oldu. Allah rahmet eylesin. Oh. Bayağı da büyümüş burası. Otokar. Biz Şafak Tur'la gidiyoruz.
Yük parası almadılar.
Efendim?
Yük parası almadılar.
Niye?
Kaç parça yükün var aşağıda?
Bilmiyorum ki.
Yükleri yavaş yavaş yerleştiriyorlar millet. Bayağı kalabalık oldu.
Akşam 12'de İstanbul'dasın.
İnşallah.
Şeyi
İnşallah.
Eğer şey karşının yolcusu çoksa çok daha değil.
Abuş'un oğlu mu? Kim o? Birisini orada seni karşılayacak. Yükleri sen alamazsın. Çok ağır.
Şeyin
He.
Yüksel mi?
Muhaned'in yüksek.
Şey, yüksel yüksel.
Muhaneti.
Evet.
8'in kardeşi.
8'in kardeşi.
Akşam aradık.
He.
Ama o şey, aha. Değişmiş buralar bayağı.
Ha işte burası komple pazar yeri böyle.
Ha şimdi pazar yeri oldu.
He.
Eskisi eski yer değil.
Karşıdaydı eskisi.
Evet evet biliyorum.
Burayı aldılar, burayı yaptılar.
Ama güzel olmuş.
Güzel oldu işte.
He, yağmur da yağsa hiç.
He.
Güzel.
Burası modernleşti.
Evet. Çok güzel. Çamoluk burası. Burası da pazar kuruluyormuş. Çok güzel. Okul nerede? Şu taraf mı?
Okul tam burası bak.
Şu karşı taraf.
Yok yok, orada değil.
Şu karşı binalar?
Orada TOKİ'nin binaları karşısı.
He he.
Okul da bura bak. Gel gel.
He he. He, şu karşıki.
Karşısı okul ha.
Evet.
Orası okul.
Güzelmiş. Çok güzel. Burada yeni yapıldı herhalde değil mi? Şunu.
Bura işte şey olacak, yazıhane olacak. Burayı kaldıracaklar.
He. Evet.
Burayı güzel yaptılar. İyi oldu buraya.
Gidince artık atarım. YouTube'a bakarsın. Şöyle. Adam geldi bizim şeyde direniyor. Sonra
Git bak.
vallahi gideyim bakayım.
Ta baştan söyledik ama anlamıyorlar. Adamın gözü de orada. Dur ben bakayım bir. Şöyle yavaş yavaş yerleştiriyorlar. Bu şafak tura bineceğiz. Şöyle. Hadi bismillah. Yeri, bizim yerimizi başkasına vermişler. Biz de kızdık. Sonra tekrar gerisini geri verdiler. Arkaya atmışlar bizi. Ta ne zaman aldık bileti?
Ha, şu besbelli bostan arabası bu. He, he. Plakası da var.